Selamlar dostlar, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Dün bir açılım yapmıştım. Onun gözünde ilişkide ne görüyorsunuz? Yaşadığınız ilişkide partnerinizin gözüne baktığınızda ne görüyorsunuz diye. Bugünkü açılımda partneriniz size baktığında ne görüyor? Partneriniz ilişkide size baktığında sizin gözünüzde ne görüyor? Elbette ki bu gördükleriyle ilgili de size söylemlerde bulunuyordur. Size bakarak gördüğü, hissettiği şeyi size de aktarıyordur. Bakalım partneriniz size baktığında ne görüyor? Geldim diyorsun. Geldim diyorsun. Geldim diyorsun. Bensiz olmaz diyorsun. Yani şu koltukta yatmayayım diyorsun. İlla geleyim burada yatayım diyorsun. Sanırım dostlar artık hepiniz bu duruma alıştınız, değil mi? <laughs> İlk defa rastlayan arkadaşlar varsa kanalıma ve bu açılımlara, böcüksüz açılım yapmıyoruz biz. Geliyor anında alanı bir dengeliyor, bir koruma altına alıyor. Buraya böyle yatıyor. Yani şurada yatarken kartlar açılmaya başlandığı anda hop burada. Evet, bakalım partneriniz size baktığında ne görüyor, ne hissediyor, bu ilişkiyle ilgili ne düşünüyor, sizin gözünüzde ne fark ediyor? Sen benim gözüme bakınca ne görüyorsun? Ha? Şşş. Sana diyorum. Benim gözüme bakınca ne görüyorsun diyorum. Elleme beni, uyuyorum diyorsun. Geçen gün açılım yaparken horluyordu burada. Koluma başını koymuş. Bayağı gırlamıyor, horluyordu yani. Evet dostlar, açılıma başlamadan önce ufacık hatırlatmalar yapacağım. Unutuyorum ben bunu söylemeyi. Kanala henüz abone değilseniz lütfen abone olun. Yorumlarınızla hissettiklerinizi, uyumlandıklarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Teşekkür butonunu kullandığınızda da sokak hayvanlarının ihtiyaçları için siz de katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Alma verme dengesini bunları yaparak sağlayabiliriz. Bu alandaki bütün akan bilginin, şifanın sizlerin de alanında an enerjisiyle videoya rastladığınız anda karşılık bulmasını niyet ederek açıyorum. Öncelikle partner sizin gözünüze baktığında bir imparatoriçe görüyor.
Bir erkek arkadaş dinliyorsa da bir imparator görüyor. Yani ne görüyor dediğimizde cinsiyetten bağımsız. O tahta yerleşmiş sevginin, bereketin, bolluğun, o rahim enerjisiyle tezahür ettirebilmenin bütün o geniş, sağlıklı alanındaki hallerini görüyor. Aynı zamanda burada gücünü, kuvvetini, kudretini bilen bir enerji görüyor baktığında. Bir yandan sağlıksız bir noktaya geldiğinde alandaki otoritesini yitiren, zaman zaman da otoritenizi yitirdiğinizi görüyor olabilir. Fakat özellikle şu ikisi yan yana rehberlikle bu ilişkide size baktığında bir rehberlik aldığını ya da bir rehberlik ettiğinin farkında. Dolayısıyla burada birbirinize hizmet eden sevginin, bereketin, bolluğun alanda döndüğünü hissettiği bir yer var. Bu ilişkiye ve size baktığında kalben hissettiği şey zıtlıklar bitti. Bu dün de gelmişti açılımın içinde. Ve depresyon hali, depresif, mutsuz hal bitti gibi bir genel enerjisi var. Buna rağmen kalben bütün bu hissettiği şeyleri geri çekilip kendi iç gözlemini yapma ihtiyacı hissediyor. Yalnızlığa ihtiyacı var. Ben karşımdakini böyle o tahtı dolduran, o sevgi, şefkat içerisinde rehberlik eden ve beni bu mutsuzluğumun içerisinden çıkaran biri olarak görüyorum. Ve fakat kendi içime çekilip kendi derinlerime inme ihtiyacı duyuyorum diyor size baktığında. Neymiş peki bunun sebebi, bir öğrenelim. Bir defa size baktığında gördüğü şey şu, sizi bunu size seslendirerek de söylüyor olabilir. Hevesine düşkünsün. Heva hevesinle hareket ediyorsun. Bugün istediğin bir şey bugün olsun. Olduğu anda da hevesin geçtiği için onunla ilgili bütün ilgini, alakanı kaybediyorsun. Zevkine, hazzına düşkün davranıyorsun ve nefsine yeniliyorsun diyor size bakınca. Bunu cümle olarak size söylemiyor ya da konuşmalarınızda, sohbetlerinizde sizi bununla ilgili suçlamıyorsa da böyle bir hissi var. Yani size bakıyor ve diyor ki çok hevesine düşkün, çok nefsine düşkün, çok hazzına düşkün, maymun iştahlı. Onu da istiyorum, onu da istiyorum, onu da istiyorum şeklinde sadece istek ve arzularının peşinden dürtüsel hareket ediyor diyor size bakınca.
Ve size bakınca diyor ki o bu istek, bu arzu, bu duyguyla yepyeni maceralara açılmak için gitmek istiyor ve bunun için de bana ihanet ediyor. Başka biri var hayatında, başka biriyle ilgisi var. O kadar arzuları, tutkuları aktif ki bu ara. Her an bir başkası için beni bırakıp gidebilir duygusu var. Öyle de bir enerjiyle dönüyor karşınızdaki kişi ve buranın kadersel bir döngü olduğunu ve sizin yepyeni bir başlangıç yapmaya, yepyeni bir düzen kurmaya doğru gideceğinizi hissediyor ilişkinin içerisinde. Çok enteresan. Dün ilişkide de aynı benzer yerlerde gitme isteği olan bir enerji çıkmıştı. Siz ona baktığınızda da. Dolayısıyla bu ilişki, bu açılımları izleyen ve çift olan partnerler varsa aranızda her iki taraf da bir diğerinin kendisine ihanet ettiğini ve gitmek istediğini düşünüyor. Fakat ihanet burada farklı. Bir önceki açılımdaki ihanet kendi olma haline ihanet etmekle ilgiliydi. Burada bayağı partner üçüncü bir kişinin bu ilişkiye karıştığını düşünüyor. Bu üçüncü kişi başka bir partner olabilir. Bu üçüncü nokta işin, gücün, hayatın akışında arkadaşlar, eşler, dostlar olabilir. Ya da belki de kurduğunuz o ilişkinin içerisinde size bambaşka bir yerden, bambaşka bir işte, bambaşka bir ülkede, şehirde teklif geldi ve siz ilişki yerine onu tercih edip ilişkiyi geride bırakıp gideceksiniz gibi hissediyor olabilir. Bu üçüncü noktayı kendinize göre alın ama ben buradaki enerjiyi söyleyeyim. Çok net cinsel arzularına, isteklerine, heveslerine, o hazza, o nefse düşkün olduğunuzu ve bunu yaşayabilmek adına da yepyeni bir ilişkiye, yepyeni bir maceraya ve her an yepyeni maceralara atılmak üzere ona ihanet ettiğinizi ve orada yepyeni bir düzen kurmak üzere gidiyor oluşunuzu görüyor size baktığında. Size baktıkça tükendiğini görüyor. Bir yandan bu ilişkinin içerisinde kendinin tükendiğini görüyor. Bir yerden de sizin onu tükettiğinizi görüyor. Fakat çok enteresan bir suçluluk duygusu da var. Size baktıkça suçluluk duygusu hissediyor. Biraz önce de içe dönüş gelmişti deste enerjisinde demiştim.
Bir içe dönme hali var. Bu suçluluk duygusunun kaynağı nedir? Yani neden ben kendimi suçlu hissediyorum? İşte hevesine düşkün olan, hazzına düşkün olan, nefsine düşkün olan o, başka birileriyle bir şey yapma ihtimali olan ve ihanet etme ihtimali olan o, gitme ihtimali olan o, neden ben suçluluk hissediyorum duygusu onu tüketiyor. Ve bir yandan da bu ilişkinin yük olduğunu düşünüyor. Size bakıyor ve ya sizi yük olarak görüyor ya kendini size yük olarak görüyor. Bu ilişkide tamamlanmayan bir parça olduğunu düşünüyor ve o parçanın da kendi elinde olduğunu zannediyor. Dolayısıyla bir tamamlanma ihtiyacı var. Sizi heveskar olmakla, dürüst, güvenilir olmamakla, her an ihanet edebilecek olmakla ilgili bir yerde görüyor. Fakat bütün bunlarla ilgili kendini suçlu hissediyor. Bir suçluluk duygusu var alanda kendisine ait. Peki ilişki içinde ne oluyor bakalım. Dengesinin, bir defa size dengenizin bir alt üst olduğunu düşünüyor. Hem kendi dengesini bozduğunuzu hem de sizin dengesiz davrandığınızı düşünüyor. Senin bu dengesizliklerin, bu heveslerin, bu isteklerin, bu arzuların, bu tutku, her an her şeye tutku duyup bu heves edip isteme halin benim titreşimimi bozuyor, bu ilişkinin titreşimini bozuyor, dengesini bozuyor diyor ve sen sürekli kendinle ilgileniyorsun. Kendi bedeninin sağlığı, kendi ruh sağlığın, kendi kalbinin istekleri, hep kendine odaklısın, hep kendine bakıyorsun. Bencilce bir yerden ilişkideki bütün potansiyeli sana odaklanarak, sana bakılması için dönmesini istiyorsun ve bunu senin varlığını, onurunu, özgüvenini yükseltmek için yapmamı bekliyorsun diyor. Bayağı öfkeli ve sert bir partner var burada. Yani yaşananlara kırgın, suçlayan bir partner var. Peki kalben ne hissediyor? Evet, diyor ki dikkat etmeliyim çünkü beni aldatıyor. Bir ihanet var burada diyor. Yepyeni bir başlangıçla özgürleşmek istiyor. Yani kozasından çıkıp bu ilişkinin içerisinde özgürleşmek istiyor ve bir başkasıyla evlilik bağı gibi bir ilişki kurmak istiyor ve bu alanda var diyor. Yani bu böyle biri var. Kılıç üçlüsünde gördüğümüz gibi ona doğru gitmek üzere o vakti bekliyor. Bu konuda da yepyeni bir özgürleşme duygusuyla ilerlemek istiyor. Bu beni aldata aldata bu alandan gidip bir başkasına yar olacak. Ben aldanıyorum, dikkat diyor. Ne kadar sert geldi değil mi enerjiler? Şimdi dostlar, açılım bu. Partneriniz sizin gözünüze baktığında siz de bunları görüyor. Dün de aynı şeyi söyledim. Rica ediyorum şimdi videoyu başa alalım. Yeniden dinleyelim. Çünkü partneriniz sizin gözünüze baktığında kendini görüyor. Size bakıyor, kendini görüyor. Dolayısıyla burada sizinle ilgili olduğunu anlattığım bütün bu enerjileri o yaşıyor. Suçluluk duygusu da o yüzden. Burada biraz acı, sert bir enerji çıktı. Aslında içsel olarak içe çekilip ben karşımdaki insanı beni aldatmayla suçluyorum, yalan söylemekle suçluyorum, bir başkası mı var diye üstüne gidiyorum, onu kontrol etmeye çalışıyorum ya da bunlarla ilgili duyguların içinden dolanıyorum. Ama içsel olarak biliyorum ki bunu yapan benim. Benim ve ben bunu yaptığım için karşımdaki ilişki kaynağının aynasında ona bakınca kendi içimi görüyorum. Bu olan biten benim içimde olanlar ve benim yaptıklarım. Bununla ilgili sezisel bir farkındalığı var çünkü suçluluk duygusu da var alanda. Ama size bakınca bunları gördüğünü söyleyen partneriniz ya da bunları gören partneriniz aslında size bakarken tamamen kendisini görüyor o aynada. Aslında bir ilişkiyi sadakatle, sabırla, verimlilikle döndürebilecek sevgi duygusunun kendisinde var olduğunu, fakat bunu bir kişiye odaklayarak henüz o sorumluluğu alıp yaşayabilme potansiyelin henüz kendisinde olmadığını içsel olarak biliyor. Siz de bunu dinlediğinizde, bu videoyu dinlediğinizde partnerinizin size bakarak ve size söylediği cümlelerde aslında kendini ifade ettiğini şu an duymuş, dinlemiş oldunuz. Ben aldım, kabul ettim. Size de şifa olsun.